Merhabalar. Bu videoda sizlere E-logo e-fatura entegrasyonu nasıl gerçekleştirilir bunu göstereceğim. Bunun için Entegra ana menüden ayarlara giriyoruz. Ayarlardan e-fatura, E-logo sekmesine geliyoruz. Bu alandaki aktif kutucuğu eğer sizlerde kırmızıysa, yani lisansınız yoksa satış birimimizi arayarak bu kısmı aktif hale getirtebilirsiniz. Buradaki aktif kutucuğunu tıklıyoruz. Ardından API entegrasyonu için E-logo tarafından sizlere iletilmiş olan web servis, kullanıcı adı, şifre alanlarını bu alanlara dolduruyoruz. Bu alanların girişini sağlarken dikkat etmemiz gereken şey bilgilerin sonunda ya da başında boşluk olmaması. Girişlerimizi sağladıktan sonra bu alandan şirket ismi, bu alandan vergi numarası, vergi numarası alanı, bu alanları dolduruyoruz. GİB etiketi alanı, bu alanı yine E-logo panelden tanımlar, firmalarım, gönderici etiketi alanından etiket bilgisini alıp bu alana girişini sağlayabilirsiniz. Bu alana girişimizi sağladıktan sonra bu alandan mail bilgisini giriyoruz. Bir e-ticaret siteniz varsa bu alandan e-ticaret sitenizin linkini girebilirsiniz. Örnek olarak bu şekilde girişimi sağlıyorum. Bir ödeme notunuz varsa bu alana girişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin ben bu şekilde girişimi sağlıyorum. İl bilgisi, ilçe bilgisi, kapı numarası, posta kodu ve adres bilgisini bu alandan dolduruyoruz. Son olarak da telefon numarasının girişini bu alandan sağlıyoruz. Buradaki girişlerimizi sağladıktan sonra E-arşiv şablonu alanına geliyoruz. Bu alan E-logo panelinde yer alan şablonun ETTN sütunundaki değeri kopyalayıp bu alana yapıştırabilirsiniz. Bu alana girişimizi sağlıyoruz. E-fatura şablon, yine bu alanı E-logo panelinden e-fatura içinde aynı şekilde şablonun ETTN kısmındaki değeri buraya yazıyoruz. E-arşiv örnek, bu alandan 3 karakter olacak şekilde e-arşiv önekimizin girişini sağlıyoruz. E-fatura öneki de yine 3 karakter olacak şekilde girişini gerçekleştiriyoruz. Fatura ismi alanına hangi alanın gelmesini istiyorsak gönderim aşamasında buradan bunun seçimini yapıyoruz. KDV istisna durumunuz varsa bu alandan bunun seçimini sağlayabilirsiniz. İşlemlerimizi tamamladıktan sonra sağ alttan kaydet butonuna tıklıyoruz.
Kaydetme işlemimiz tamamlandıktan sonra siparişlerimizi E-logo tarafına gönderebilmek için ana menüden siparişler menüsüne giriş yapıyoruz. Bu alandan detaylı arama ve bu alandan tarihe göre filtreleme yapabiliriz. Bu alandan yazdırıldı durumuna göre, burada e-faturaya gönderilip gönderilmedi durumuna göre, kargo firmasına, pazar yeri durumuna, kaynağına göre ve buradaki bilgilere göre filtreleme yapabiliriz. Filtreleme işlemlerimizi yaptıktan sonra bu alandan ara butonuna tıklıyoruz. Bu alana siparişlerimiz gelir. Hangi siparişlerimizin gönderimini sağlamak istiyorsak tek tek ya da toplu olarak siparişlerimizi seçiyoruz. Ardından sağ tıklayıp e-fatura gönder diyoruz. E-faturaya göndere tıkladıktan sonra sipariş datalarımız E-logo tarafına gönderilir. E-logo tarafında fatura numaraları oluştuktan sonra buradan ara deyip sayfayı yenilediğimizde fatura numarası alanlarına bu bilgiler gelir. Buradan kontrolünü sağlayabilirsiniz. Siz de bu işlemleri sağlayarak E-logo entegrasyonunuzu sağlayabilir ve siparişlerinizin gönderimini gerçekleştirebilirsiniz.